T S grubu vardı. E, tüm Türkiye'yi, tüm dünyayı kavuruyor. Tüm Türkiye'yi de aynı şekilde gençlerden yoğun rağbet ve ilgi görüyor. Bununla ilgili olarak sabah bir haber girdik. Sonrasında Seda Akgül bir yorum yapmıştı. O olay baya baya bir e, gündem oluşturdu sosyal medyada. Önce haberimizi izleyelim, sonra devam edelim.
Dünyanın en yakışıklı erkeği listesini yorumlarken ünlü sunucu Seda Akgül'ün yaptığı bir yorum bugün tüm dünyayı karıştırdı.
Bu ne be? Bu ne?
Seda Akgül'ün K-pop'un dünyadaki öncüsü B T S'in yakışıklısı Kim T'yi beğenmemesi sosyal medyayı ayağa kaldırdı.
Geç. Sen çekil, sen çekil. Geç.
Seda Akgül kendisi için yapılan suçlamalara ve atılan on binlerce tweet'e canlı yayında ne cevap verecek?
Az önceki çizgi film karakteri Japoncuk ikinci.
B T S dünyadaki K-pop salgınının en önemli grubu. Koreli yedi gençten oluşan B T S grubu kendilerine has müzikleri tarzıyla son yıllarda dünyayı resmen sallıyorlar. Türkiye'de milyonlarca hayranı var bu gençlerin. O kadar çok seviliyorlar ve sempatikler ki kendilerine gösterilen büyük sevgiye kayıtsız kalmadılar. Bir türkü eşliğinde dans ederek Türk hayranlarını bir kez daha coşturdular. Bu bir montaj ya da sosyal medya hilesi değildi. B T S gençleri resmen erik dalında göbek atıyorlardı.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya.
yedi Koreli gencin kurduğu bu grubun benzerleri de türedi. Hatta dört genç kızın oluşturduğu Blackpink grubu K-pop'un kısa sürede ikinci büyük temsilcisi oldu. Bir tarafta yedi delikanlıyla dünyayı sallayan B T S, diğer tarafta dört genç kızla dünyayı sallayan Blackpink. K-pop salgını böyle almış başını giderken bugün çok ilginç bir araştırma yayınlandı Amerika'da. Her yıl dünyanın en güzel ve genç yakışıklılarını seçen ünlü bir internet sitesi ilk yüzünü çok sayıda B T S grubu ve Su grubu üyesini de vardı.
Ve gelelim konunun bizi ilgilendiren kısmına. Bu sabah Uçan Kuş T V'de Hayatın İçinden programında iki bin yirmi biterken yayınlanan en yakışıklı yüz erkek araştırması yorumlanıyordu.
Gelsin yakışıklılar, dünya starları.
Al. Oo.
Buyurun.
Dünyaca ünlü bir internet sitesinin her yıl yaptığı en yakışıklı yüz erkek listesi ekrandaydı. Seda Akgül, Evrim Keklik ve Sinem Yıldız araştırma sonuçlarını yorumluyordu.
Thor değil mi Baltalı?
Aa,
Güzel. Thor'cum canım benim. Evet. Devam ediyoruz.
başka?
Zirveye doğru giderken iki numarada dünyaca ünlü B T S grubunun bir üyesi çıktı yorumcuların karşısına.
Bu ne be? Bu ne? X.
Şarkı. Aa yok, no yani.
İşte ne olduysa ekrana iki numaradaki B T S grubunun yakışıklı genç şarkıcısı Kim T gelince oldu.
Geç. Sen çekil, sen çekil. Geç.
İki numara mı ya?
Ben bu Japon bebeklerini sevmiyorum.
Seda Akgül'ün verdiği bu tepki bir anda tüm dünyada yüz milyonlarca hayranı olan B T S grubu fanlarını ayaklandırdı.
Barış Arduç, Arduç altmış sekizinci. Az önceki çizgi film karakteri Japoncuk ikinci. Nasıl oluyor?
Böyle bir şey olamaz.
Seda Akgül ve Sinem Yıldız'ın yakışıklı bulmadıklarını ifade ederken söyledikleri bu sözler sosyal medyayı salladı. Kısa süre içerisinde sadece Türkiye'de değil dünyada en çok konuşulanlar arasına girdi Seda Akgül'ün yorumları.
Geç. Sen çekil, sen çekil. Geç.
İki numara mı ya?
Ben bu Japon bebeklerini sevmiyorum. Çizgi karakter gibi.
Ya lütfen ya arkadaşlar.
Ay erkek kalmamış.
Ünlü sunucu bir kadın bakış açısıyla beğenisini anlatırken kullandığı sözlerin başı ve sonu kesilince bir anda hiç de istenmeyen görüntüler ve tepkiler çıktı ortaya.
Geç. Sen çekil, sen çekil. Geç.
İki numara mı ya?
Ben bu Japon bebeklerini sevmiyorum.
On binlerce tweet atıldı B T S grubu hayranlarından. Seda Akgül özür dilenmeye davet edildi. Şimdi söz canlı yayında Seda Akgül'de. Bakalım ünlü sunucu sabah söylediği o sözlerin ardından nasıl bir açıklama yapacak?
Numara mı ya?
Ben bu Japon bebeklerini sevmiyorum. Çizgi karakter gibi.
Ya lütfen ya arkadaşlar.
Ay erkek kalmamış.
Ee, sevgili Seda, hoş geldin öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Böyle olacağını bilseydin bu sözleri eder miydin? Çünkü sosyal medyada yoğun bir linçe...
Ederdim, çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu. Çünkü bakın Anadolu Ajansı'nın bir haberi var. Buna dikkat çekmek istiyorum. B T S ve K-pop'u biz bir müzik olarak zannediyorduk değil mi?
Evet.
Profesör Doktor Nevzat Tarhan, psikiyatri uzmanından tutun da Avukatlar Birliği Başkanı'na kadar bütün internet sitelerine girin. K-pop'un aslında bir alt kültür olduğu, B T S grubunun ölümlerle, intiharlarla olduğu ortaya çıktı.
Hı hı. Evet.
Çocukları, gençleri etkisi altına aldı. Hani şu balık oyunu gibi.
Hı hı.
Ee, yıllarca gizlice sanki bir Adnan Hoca grubu gibi yetiştirildikleri Aseksüelliğe veya çok seksüelliğe e, yöneltildikleri, erkeklerin makyaj yapması, kızların hiç yapmaması, normalleştirilmesi, genelde mütevazı ve tutucu ailelerin çocuklarının hedef kitlesi seçmesi. Bugün beni arayan zaten on sekizin üstünde kimse yoktu aklı başında. Hep genç çocuklardı ve ne kadar küfürbaz, ne kadar
Seda Hanım, sizin bu anlattığınız K-pop'un gerçeklerinin sizin Japonlarla, onların fizyonomisiyle dalga geçmesinin bir alakası yok ki.
Japon, Kore, bak üstünde Kore elbisesi var.
Size sorulan soru bu değil çünkü.
Çok alakası var. Şimdi bu adamlar B T S grubunun üyesi.
Siz K-pop'u anlatıyorsunuz, onu zaten biliyoruz.
Ben kim olduklarını biliyorum.
Bilmeyenler de öğrenir. Ama siz orada ay bu Japon'u kaldır diyerek de hani bir e, kavimi, ırkı
Çünkü adam ne kadın
Ötekileştirme yapıyorsunuz gibi
küçümsemiş oldunuz.
ne adam.
Bunun K-pop'la ne
algılandı.
Orası bir erkek güzellik
alakası var yani?
Irkçılık.
yarışması ve o adam ne adam ne kadın ne çocuk. Cinsiyetsiz. Bakın B T S grubundan bahsediyoruz ve iki üyesinden. Söylüyorum. Uzmanlar ve yaptıkları Uzak Doğu kökenli müzik grupları, on iki on sekiz yaş genç arası kültürel dezenformasyona dikkat çekilsin. Ee, profesyonel olurlar.
Ha siz buna dikkat çekilsin diye.
Şimdi bir dakika.
Ah ah ah.
Seda, Seda şimdi
Erkek değil bunlar,
Seda kendini ateşe
biz dur.
çizgi film karakteri.
attı. Ben de
Şimdi bir
Dur, dur, dur,
bunu yedim.
bak biz bize konuşuyoruz.
dur, dur.
Anlamıyorum, on kişi soruyor.
Tamam. Şimdi burada biz bize konuşuyoruz. Sen bunlar için eleştirmedin bu grubu. Onları ben eleştiriyorum bu ülkede yıllardır. Yani kusura bakma, senin orada Japonlara karşı dilinin belki sürçmesi.
Evet. Erkek değil çünkü.
Ama yani şimdi
Erkek yakışıklısı da değil. Ayrıca adam Japon değil.
hayır ya, ayrı bir konu.
Koreli.
Sen Japonları da beğenmeyebilirsin.
Canım çekik gözlüler diyelim.
Ayrı bir konu.
Bence yapmanız gereken bu konu ayyuka çıkmış.
Ama bu değil.
Canım bir espri yapalım dedik,
Hayatta özür dilemem.
Kore.
dilimiz sürçtü deyin.
Ha
Peki.
Ama
Aileler bu
yani.
K-pop şöyledir böyledir, bununla alakası yok sizin
kadar ağzı bozuk çocuklar yetiştirdikleri
Yani şimdi dedim
yaptığınızın.
ve bu kadar bu kadar çocukları internette neyle meşgul olduklarından haberdar olmadıkları için kendileri özür dilesin.
ya.
Ben rujlu bir adam, aseksüel bir adam, e, oyuncak bir adam. Bir de bunları biliyorsunuz bir çizgi film e, ve bunları aşırı erotizme iten
Siz bunları yaptığınız
Ya
e, manga kültürü var
eleştiride öyle bir şey anlatmadınız ki.
yok ki, yok ki.
ve bunun içinde şiddet de var. Ya bir konuşayım yoksa bağlanmayayım.
Devam et, devam et sevgili Seda.
Manga kültüründe bir şiddet de var.
Devam et.
Ben rujlu bir adamı, adam da değil, çocuk da değil, genç de değil, androjen ama ne olduğu belli değil ve bunun bir alt kültürü var. Ben bu adamı erkek güzellik yarışmasında görmek istemem.
Böyle açıklasaydım.
Ve bugün bana saldıran herkes on sekiz yaş altı. Bu kadar terbiyesiz bir gençlik yetiştirdiğimizi görmek üzdü. Ama ailelerin dikkatini çektiğimize çok sevindim. Rujlu, saçları oradan buradan ayrık, cinsel eğilimleri değil, özellikle cinsel eğilim üzerinden giden ve insanlara bunu empoze eden, narsizmi empoze eden, avukatlık e, bürolarının başkanlarından tutun da üniversite dekanlarına kadar yıllardır ilgilerinin çekilmeye çalıştığı veli, e, velilerin tipleri güzellik yarışmasında birinci edip alkışlayacak değildim. Tabii orada espri yapıyorum.
Se- Sevgili Seda Akgül, ben şöyle düşünüyorum.
Çekin şunları, çekin şunları. Benim tarzım o.
Sevgili Seda Akgül, ben şöyle düşünüyorum. Birazdan bir sanatçıya da söz vereceğim. Nursel İdiz sanat açısından da değerlendirecek ama e, bu grubun fanları çok fazla olduğu için bu grubun fanları çok fazla olduğu için e, burada sizi ırkçılıktan vurmaya çalışıyorlar.
Sanatları hiç ilgilendirmiyor beni.
Bence o sizin...
İstedikleri yerden vursunlar. Ben orada aa, Japonları Japon dedim ya.
Evet.
Korelilere Japon dedim.
Evet.
Ya bir kere oradan ırkçı olmadığım belli.
Ayrıca bir, bir, bir kişinin ırkını söylemek ırkçılıkta değil yani, değil mi?
Bak tesadüfen Kore malı elbise giyiyorum.
Hangi milliyete ait olduğunu söylemek.
Hayır, o ırkı küçümseyerek söyledim canım.
Üzerimde Güney Kore malı. Yani ırkçılık mırçılık nereden vururlarsa vursunlar.
Evet.
Önce bir, on iki on sekiz yaş çocuklarına bu internet üzerinden ne seviyorlar, ideoloji ne, ne yapıyorlar, neyle ilgileniyorlar, aileler sahip çıksın.
Ya Sedacığım bunları zaten konuşuyoruz biz.
İki, anormal derecede ağzı bozuk bir nesil yetiştirmişiz. Bununla esef duyuyorum. Üç, army, ordu denilen, kendilerine ordu diyorlar ya. Sen neyin müridisin, ordusun? Army denilen bu küçücük çocuklar, genç kızlar çıkıyorlar oraya. Kardeşim bak, bu kadar birleşebiliyorsunuz.
Sen bu K-pop'u bu kafayla FETÖ'ye bile bağlarsın.
Politika için, e, dünyayı güzelleştirmek için, hayvanlar için, iyi şeyler için birleşin.
Dinlemiyor.
İki tane size
Zeytinyağı.
De.
aseksüelliği empoze eden, çıkıp da bir şarkısı bir gün sonra unutulan üç beş tane e, para tuzağı popçu için birleşmeyin.
Ya böyle bir sıvama ve tüy ditme görmedim ben.
Anlatabiliyor muyum?
Peki.
Ben dediğimin arkasındayım.
Peki Seda Akgül.
Dikkat çektiyse K-pop ve o adamların görüntülerini versenize güzellik yarışmasındaki.
Şu var. Hı?
Adam der misiniz?
Peki.
Neyse
Se
Onu sorayım önce.
kapatalım yani.
sevgili Seda Akgül, bir saniye müsaade etsin.
Konuşamıyoruz.
Bir Nursel İdiz'e soralım sanatçı boyutuyla, yani bu olay K-pop tüm dünyayı kasıp kavuruyor.
Beni sanatı ilgilendirmiyor ki, bana yakıştı mı diye sordular.
Evet.
Sedacığım, ben senin programını izliyorum. Ee, sen orada bazen espri yapıyorsun. Hani Japoncuk bu Japoncuğu al al ben bunu saymıyorum filan diye gırgır geçiyorsun.
Evet.
Şimdi bu ağzımızdan kaçan zaten Koreli bunlar, Japon değil.
Aynen.
Al bu Japoncuğu çizgi film gibi diye bir espri yapıyor.
Aynen.
Her söylediğimiz lafın, her yaptığımız esprinin altında bir şey ararsak başa çıkamayız yani.
Ya biz hep böyle çekik gözlere ya Çinli ya Japon deriz ya. Bütün Çinliler birbirine benzer. Bu ırkçı falan değil.
Şimdi
Bu ırkçı falan
Seda bir saniye ama
tabii ki değilsin.
değil.
sesler üst üste biniyor sevgili Seda Akgül.
Bak
E, sesler
Bir şey söyleyeceğim.
seksist de bir söylem yapabilirdim.
üst üste biniyor,
Bir
Al bu
anlaşılmıyor bu sefer.
şey
çocuk
Bir, evet
söyleyeceğim.
diyebilirdim ya.
Nursel Hanım bir konuşsun.
Seda Akgül'ün Se
Lütfen şu adamların o yarışmadaki sabah verdiğimiz V T R'deki tekli resimlerini verir misiniz?
Seda Akgül beni duymuyor mu arkadaşlar?
Sedacığım bir şey söyleyeceğim.
Evet, heh, Seda Hanım bir müsaade edelim.
Şimdi Seda tanıdığım en entelektüel, en iyi kariyeri olan kadınlardan biri Türkiye'de.
Ben de öyle
Biz zaten onu
Böyle bir
söylüyorum.
tartışmıyoruz, evet.
kişiliğin ırkçı olması gibi bir şey salakça bir iddia yani. Böyle bir şey olamaz.
Ayrıca
Canım neden salakça bir
Orada
cinsel yönelim olarak da benim hiçbir bakış
iddia? Onun fanları da öyle algılamış.
onların fanları
Onların
şikayetim yoktur.
bak.
onların fanlarına da öyle gelmiş.
Herkes istediği cinselliği yaşasın.
Bak onların fanları.
Onun kendi bir
Bir
Ona da bir şey
ifade
dakika, bir
yok.
özgürlüğü
on
dakika, bir
varsa.
iki on
dakika
Ben
sekiz yaş
lütfen.
konuştuğum zaman zaten
arasının beyninin
Bir saniye.
bitiremiyorum lafımı.
Bir saniye Seda Akgül, sevgili Seda Akgül.
e,
Yani bir yorumcularımız konuşsun. Sen de çok iyi biliyorsun, benden daha iyi biliyorsun, daha tecrübelisin. Ses üst üste biniyor. Anlaşılmıyor derdinizi anlatmanız.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Nursel'e devam et lütfen.
Şimdi Maalesef öyle bir gençlik yetişiyor ki, öyle bir gençlik yetişiyor ki sadece görüntüye, etkilerine bakıp onun peşinden gidiyorlar.
Nursel'cim buyurun.
Ben mesela bir kitap adı duyduğum zaman bakarım yazarın adı kim, ne yapmış, ne etmiş. Şimdi gençlik bunu araştırmaya bile gerek duymuyor. Seda Akgül, soruma mı gülüyorsunuz?
Hayır.
Hayır.
Konu niye bak şimdi ben bitir,
Hayır bir dakika, bundan sonra siz benim
Sizle
bitir.
sorularımı onaylayın, ben öyle soru sorayım.
alakası yok.
Hayır, konumuz o değil. Sen doğru.
Yani ben sen anlatırken böyle gülümseyip hareket
Ben sana
Ya hayır ama bir şey söyleyeceğim.
yapsam. Tamam, kapatıyorum,
gülmedim ki.
Yok,
Şu hayır, hayır bir şey
konuşmuyorum.
alakası yok.
kapatmayın.
Bu gece
Peki.
Allah Allah.
hiçbir şeyi konuşmuyorum.
Ya şekil diyorsunuz da
İlkokul çocuğu.
Peki. Seda Akgül'e
Beatles'lar, Elvis
Konu o değil.
bir teşekkür edelim.
Presley'ler tabii ki şekil önemlidir.
Hayatım kim oldukları tanınıyordu, hayatları tanınıyordu, bilmem neleri
Bir
Peki.
tanınıyordu.
Bir
Benim
şey ben
de
sorularımı küçümseyerek burada devam edemeyiz
söyleyebilir miyim?
Hayır ben size gülmedim canım.
yani.
Seda'nın savunmasına
Seda'nın
Alakası yok. Yani ne
gülüyorum.
savunmasını
soracağımı siz yazın bana benim, ben öyle sorayım yani.
konu bambaşka bir yere gitti. Bir Seda Akgül'den konuyla ilgili son cümleyi alalım. Teşekkür ederim Seda Akgül'e.
ben söyleyeyim. Ha tamam peki.
Bir saniye. Sevgili Seda, son cümleni alalım. Sonra teşekkür edelim sana.
Hayret bir şey ya.
Ben şunu söylüyorum. Erkek güzelliğiyle ilgili bir şey soruldu.
Evet.
Oraya konulan resim erkek değildi, bir çocuktu. Rujlu, e, android e, ve cinsel e, yönelimleri belli olmayan çocuklara bunları empoze ediyorlar. Arkasındaki insanlar Army, ordu adı altında ve maalesef bana bugün yazan on iki on sekiz yaş arası bütün çocukların ağızları bozuk, kültürleri sıfır, kimi niye beğendiklerinin farkında değiller.
Başka bir oluşum, evet. İşte onu söylemeye çalışıyorum ama
Peki.
Ya kusura
Velileri
arkadaşlarım gülüyor.
bakmayın da son bir şey ben bir şey söyleyebilir miyim?
uyarıyorum. Ben çekin şu Japon'u dedim, çekin şu erkeği,
Tamam.
Uslup yanlış.
çekin şu e, affedersiniz
Hı hı.
Espri yapabilir.
cinsel eğilimi farklı yönde olan şahsı demedim.
Sana hiç asla bir
Bir saniye Seda.
Halen arkamdan
söyleyeyim.
Bir
kim konuşuyor burada?
Seda.
ama bitsin.
Ha.
E, yani e, niçin?
Tamam sevgili Seda Akgül, teşekkür ediyoruz sana. İyi akşamlar diliyoruz.
Müziğini de eleştirmedim.
Susturamadık kendi arkadaşımızı.
Adam yakışıklı mı bunlar dediler. Ben geçmişlerini ve
Peki sevgili...
Duymuyor sizi.
alt kültürlerini bildiğim için böyle dedim.
Peki teşekkür ediyoruz.
Irkçılık bu değil.
İyi akşamlar diliyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Allah aşkına ya.
Hoşça kal sevgili Seda Akgül.
Velilerin dikkatini çekebilirsem ne mutlu.
Teşekkür ediyoruz. Peki.
Biraz, biraz ırkçı diyeceklerini çocuklarının diline, terbiyesine, konuşmasına, internette neleri takip
Arkadaşlar Seda Hanım beni duymuyor mu?
Duymuyor.
ettiklerine dikkat etsinler.
Peki.
Bu grup intiharlarıyla meşhur. Bu grup tıpkı Adnan Hocacılar gibi bir alt kültür, özel yetiştiriliyorlar. Mükemmel olmak adına yetiştiriyorlar. Narsisizm, kendine aşık olmayı tetikliyorlar. Aseksüellik, cinsiyetsizlik, erkekler rujlu, saçlar açık ve birinci seçiliyorsa bugün eğer bu erkek güzeli seçiliyorsa, on iki on sekiz yaşta Z kuşağı da etkileniyorsa vay halimize, iyi ki gündeme
Peki. Çok
Ya
geldi. Hiç
Vay be.
teşekkürler sevgili Seda Akgül.
pişman değilim.
Vay be.
Veliler özür dilesin.
İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kal.
Veliler benden özür dilesin.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ediyoruz.
bir kelime edebilir miyim?
Sağ olun. Evet. Bir cümle alalım senden Sevda. Ondan sonra konuyu kapatıyorum.
Ee, Seda Akgül asla ırkçı olduğuna inanmıyorum ama şu savunması çok komik.
Fazlasıyla uzadı zaten.
Tabii.
Konu bu değil çünkü.
Hayır kesinlikle. Sevda Hanım bir espri yaparken pot kırmıştır.
Hayır. Müşteri evet.
Ama bu anlattıklarının K-pop'la alakası yoktur.
Sarı ala ha.
Onların fanlarının size uslupsuz konuşmasının da K-popçularla alakası yok.
Peki.
Alakası yoktur.
Peki.
Adamlar mı o küfürleri ettiriyor?
Şimdi bu konuyu kapatıyoruz.
Aynen.
Diğer konuyla devam.